Burası gayet uygun kamp için. Burada mola vereceğim. Dereye de yakın. Derede balık yakalamaya çalışacağım. İçimden şimdi şuraya girmek geldi. Su böyle olmalı. İçeceğimiz su aynı böyle olmalı. Sürekli akmalı. Doğada bulunmak çok zevkli ve güzel bir şey. Bu kadar güzelliğin yanında tabii ki riskleri de var. Acil durumda birilerine haber göndermek zorunda kalabilirsiniz. Aç kaldığınızda yiyecek bulmak durumunda olabilirsiniz. Böyle bir pozisyonda stres hormonu salgılar vücut. O stres hormonu da size bir şeylere hizmet eder. Aslında o korku ve stres hormonu bütün duyularınızın daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Böylelikle o ortamdan kurtulmanın en iyi yolunu bulursunuz. Ben şimdi zevkine, zevk de değil aslında. O balığı yemek istiyorum. O alabalığın burada ilaç gibi olduğunu biliyorum. Onun e, insan için çok faydalı olduğunu da biliyorum. Yiyeceğim. Onu yakalayabilmek için yanımda iğne var, misine var. Ama onlar olmasa bu ortamda onları bulabileceğim bir sürü kaynak var. Onları yeter ki görebilmek lazım. Çam ağaçlarının köklerinden ip yapılabilir. Söğüt ağacının dış kılıfının iç kısmından ip yapılabilir. Isırgan otundan ip yapılabilir. Benzer bir sürü şey vardır. Lifli herhangi bir ağacın e, dalı olabilir. İğneyi yine sert kanca gibi şekli olan gül dikeninden yapabilirsiniz. Veya kızılcık ağacının sert e, yukarı doğru dönen dal parçalarını ana gövdeyle birleştirip oradan kesip sivrilterek onu da kanca haline getirebilirsiniz. Tamamıyla kendi becerinize ve iç dünyanıza kalmış bir şey. Hayal edeceksiniz. Biraz da balığı iyi tanıdığınız zaman mümkün değil balık yakalamamak, yakalamamak burada. Yemi de bulduktan sonra daha kolay. Biraz sabretmek gerekiyor. O iş biraz sabır işi aslında.
Şimdi burada etrafta çokça ısırgan otu var. Onlardan bir, bir parça ip yapacağım. Esnek dalları da aşağı doğru sallandırıp o ipi ucuna bağlayacağım bir tuzak sistemiyle. Ben başında olmayacağım. O kendi sallanacak orada. Balık beni görmeyecek. Zaten alabalık yukarı doğru yürünürken yakalanır. Yukarı doğru yürürsünüz. Alabalık sizi fark etmez. Gölgenizi de görmez. Karanlık derede böyle gidersiniz. Dere yukarı, dere aşağı değil. Ben de tuzak sistemini en uygun yere kuracağım. Diğer işlerle ilgileniyorken, orada yapacağım aylak aylak diğer işlerle ilgileniyorken o balık orada tutulacak, belki tutulmayacak. Bakacağız. Bunların hepsi ısırgan otu. En uzun ve gövdesi en geniş olanını çıkarıp ondan ip yapacağım şimdi. Üzerindeki kristal borulara dikkat. İçindeki gaz vücuda girebilir oradan. O rahatsız eden gaz aslında. Bunu tam dip tarafından keseceğim şöyle. Kristal borular burada daha net gözüküyor. Bunun aşağıdan yukarı doğru elinizi şöyle hızlıca iterek o boruları kırabilirsiniz. Direkt tuttuğunuzda elinize giriyor ama böyle yaparsanız girmiyor. Bakın yaprağı da aynen şu şekilde böyle tohumunu da aynı yere bırakıyorsunuz. Tekrar ısırgan otu aynı yerden çıksın. Bunun üzerindekileri iyice temizliyorum. Benim işime yarayacak olan dış kılıfı, içindeki odunsu yapıyı çıkaracağım. Dış kılıfını kullanacağım. Genelde bu tür malzemelerin hep kılıfları ip olarak kullanılabilir. Sağlam ve lifli. Bu boğumlardan. Şimdi bunu da buradan kırdığım yerden ikiye ayırıyorum. Şu pozisyonda. İkiye ayrıldı. Tam orta noktasını kırarak şöyle dış gömlekle iç gövdeyi birbirinden ayırıyorum. Elimin üstüne şöyle yerleştirdiğim zaman baş parmağımı da bunun arasına koyarsam ve bunu da şöyle çekersem dış kılıf çıkacak. İçindeki kabuk, kabuklu kısım düşecek. İşime yarayacak olan ip kısmı burası. Bunu kullanacağım. Isırgan otunu Neolitik dönemde yaşayan insanlar obsidyenden yaptığı ok uçlarını yaparak bir dal parçasının ucuna tutturmak için üzerine sarmışlar. Sonra reçineyle de daha mukavim olmasını sağlamışlar. Hala çevremizde var olan aynı malzemeye dokunmak bile bir insanı tarihsel yolculuğa çıkarabilir.
Bunu istediğim boyutta yapabilirim ama bana bu kadar yeterli olacak. Çünkü dalı aşağı salladığım zaman şu kısım suyun içerisinde olsa yeterli olacak. Aklımdaki e, metoda göre. Şimdi kanca lazım. Kanca bulalım. Şundan çok güzel kanca çıkarabilirim. Şu kısmından. Balık tutmak aile bağlarını güçlendirmek için iyi bir müttefik olabilir. İçinde balık olan bir dereye ulaşmak için orman içinde yürümek, çocuklarımızı dikkat çekici elektronik ortamlardan, reklamlardan ve akran baskılarından özgürleştirmenin, anne baba ile çocuklar arasındaki bağı güçlendirmenin en etkin yoludur. Biz büyükler en güzel çocukluk anılarımızdan bahsederken genellikle doğada yaşadığımız maceralarımızdan söz ederiz. Yaşam deneyim üzerine kurulmuştur. Şimdi geçmişte atalarımızın yaşadığı doğadaki deneyimlerini unutacağımız tehlikeli bir çağda yaşıyoruz. Onların bunca emeğine saygısızlık ediyoruz gibi hissediyorum. Şimdi bizler direkt sonuca en hızlı ulaşmanın yollarını arıyoruz. Oysa hayat ağır ağır, sindirerek yaşandığı vakit daha güzel. Bir balık avcılığı için bile geçmişteki insanın nasıl bir süreç yaşadığını hissetmek güzel bir duygu. O balığı yakalayamasak da sonunda hayal kırıklığı yok. Çünkü o süreçte bizi besleyebilecek birçok şey öğreniyoruz. Ben o balığı yemekten çok tutmak için hazırlandığım anları seviyorum. Galiba budur beni doğaya bağlayan sebeplerden bir tanesi de. İnsan yapımı şehrin dışında geçirdiğim hayatımda en mutlu ve en derin hatıralarımın olduğunu biliyorum. En iyi arkadaşlıklarım hep kırsal alanda kurulmuştu. Samimi olarak görüştüğüm her arkadaşımla mutlaka bir doğa deneyimimiz olmuştur. Orada ego yoktur. Paylaşma, yardımlaşma, yapılan her işte heyecan ve serüvenle dolu mutlu, acı, zor anlar vardır. İşte bu bileşenler insanların birbirlerine olan bağlılıklarını ve güven duygusunu besler. Bunları yaşayabilen son kuşak çocukları olarak yeryüzüne olan sevgimizi çocuklarımıza aktarmak ve öykülerimizi onlara anlatmak için o kadar az zamanımız var ki. Bunlar dünyanın bir bütün olduğu anlardır. Doğada birlikte yaşadığımız maceralar çocuklarımızın anılarında hep var olacak. Bunlar onların masalları olacak.